Hepinize merhabalar. Şu an Petersburg şehrindeyiz fakat burada zamanım az olduğu için rehberim Yuliya raşpilova ile birlikte size sadece Fin Körfezi'ni göstereceğiz. Eğer Petersburg şehrini daha yakından tanımak istiyorsanız rehberim Yuliya Raşpilova'nın YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Yulia'nın kanalının linkini açıklama kısmında paylaşacağım. Petersburg şehri Çar birinci Petro tarafından bin yedi yüz üç yılında Rus Çarlığı'nın Avrupa'ya açılan kapısı olması amacıyla kurulmuştur ve iki yüz yıl başkentlik yapmıştır. Şu an Fin Körfezi'ndeyiz. Körfez'in Tallinn, Helsinki ve Petersburg şehrine kıyısı vardır. Bu körfez Baltık Denizi'ne akmaktadır. Ve sizi bu güzel manzarayla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda dünyanın en soğuk bölgelerinden birine gideceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.